Dünyanın en büyük horoz heykelinin yanındayız şu anda. yirmi altı metre yüksekliğe sahip dünyanın en büyük horoz heykeli Pamukkale'ye dikilmiş. Şu anda Seyir Tepesi'ndeyiz. Pamukkale Seyir Tepesi'ne gelenler hem bu horoz heykelini görebiliyorlar hem de Horozköy olarak isimlendirilen bu köyde denizli horozlarını daha da yakından tanıyorlar. Denizli'nin horozu bellidir belli. Bakar mısınız güzelliğe?
Evet, Denizli'nin horozları bellidir. Denizlimizin horozuyla ünlü. Ee, dünya üzerinde genetiği değiştirilmemiş nadir ırklardan bir tanesi şu an elimizde.
Ve kendileri bu horozlar, horozların pavarottisi olma özelliğine sahip.
Davudi sesle, kaba sesle, güzel ötüşle hem insanların kulaklarına e, evet ilaç gibi geliyor, hem de renkleriyle gözlerinden dolayı cezbediyor.
İlaç gibi geliyor.
İkisi beraber birleşince hem kulağa hem göze hitap ettiği için ister istemez insanların gönüllerinde tat kuruyor.
Peki neden bu kadar özel, neden bu kadar güzel ve ünlü Denizli'nin horozu?
Denizli'nin horozu öncelikle heybetiyle. Bakın şu an elimdeki horoz beş kilogram.
Çok büyük.
beş kilogram tamamen e, doğal haliyle beş kilograma ulaşmış. iki yaşında bir horozumuz.
Hı hı. Vay vay vay.
beş ayrı ana varyeteye sahip. Demirkır, pekmez, kefi, pamukkır, Arap ve kırmızı olmak üzere beş tane ana varyetesi var.
Hı hı.
Ara rengi var.
Evet.
Bunun dışında ara renkleri de var.
Hı hı.
Bunlarla beraber tabii e, heybeti ve görünüşü güzel olduğu için şu an gerçi tüy mevsimindeyiz.
Evet.
Yaz olduğu için yazlık tüylerini döküyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Artık kışlık tüy alacaklar. Şu an çok düzgün görünmüyor ama yine de haliyle heybetli hayvanlar yani.
Vay be. Yok, çok güzel görünüyor. Hayatımda gördüğüm çok güzel bir, e, horoz. Tüylerinin rengi, bakımı, pırıl pırıl, ibibiği, çenesinin altındaki evet sakalları, ayakları aynı şahin ayağı gibi, bakar mısınız derisine?
Evet, sakalları
Gerçekten çok güzeller ve çok bakımlılar.
kimlikli hayvan bakın bunlar. Öyle sıradan yetiştirme hayvanlar değil.
Hı hı.
Bunlar kimlikli hayvanlar.
Evet.
Özel üretim. Bunlarla e, Türkiye'de yarışmalarımız oluyor.
Öyle mi?
Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonumuz var. Burada e, yılda bir defa ulusal yarışma oluyor. Ulusal yarışmalarda Türkiye şampiyonluklarımız var.
Aa.
Eti olarak da lezzeti çok güzeldir.
Hı hı.
Buğday bir tenli bir eti var ve lezzetli, çok lezzetli eti var.
Oo.
Tabii biz kıyıp kesemiyoruz bunu. Çünkü değerli hayvan.
Evet, aynen, bence de. Çok değerli.
<laughs> Değerli hayvan, evet.
Burada koruma altına alınmış ve yetiştiriciliği de yapılıyor.
on tane deniz horoz kümesimiz var. Dışarıdan denizimize gelen insanlar, işte turistler gelip buraya canlı olarak deniz horozunu yerinde inceleyebiliyorlar. Ve bu konuda da çok talep var.
E, evet ama.
Okullardan öğrenciler geliyor. Deniz horozunu hiç görmemiş ama burada canlı olarak görüyorlar ve biz de tanıtımlarını yapıyoruz. Ötüm başladı.
Ha maşallah.
Hey maşallah, hey maşallah, bu ne güzel bir ses ya. Bu ne kadar güzel. İşte böyle uzun ve güzel ses olduğu için Pavarotti olarak anılıyor.
Evet. Davudi horozumuz.
Davudi.
Pavarotti sesi.
Evet ya. Bu da çok güzel.
Bu da kızlarımız.
Kız da çok tatlı.
Asıl mesele tavuktadır bunda. Tavuğun güzel olursa sana güzel horoz verir.
Ha tabii doğru. İşi annede bitiyor.
Tabii esas mesele tavuk tabii. Genetiğin yüzde yetmişini tavuk taşıyor.